Merhaba, geçen hafta olduğu gibi yine Edirne'deyiz biliyorsunuz. İlk bölümde Edirne'yi bitirememiştik. Edirne bir bölümde biter mi? Bitmez tabii. O yüzden ikinci bölümde yine Edirne'deyiz ve çok güzel bir mekandayız. Burası 2. Bayezid Külliyesi. Cami, imarethane, şifahane ve tıp mektebi gibi farklı bölümlerden oluşuyor. 100 tane de kubbesi var buranın. Mimarı da Mimar Hayrettin. 2. Bayezid döneminde 1484 ile 1488 yıllar arasında 4 yıl gibi kısa bir sürede bitiriliyor burası. 2. Bayezid külliyenin giderlerinin karşılanması için kendi mülkünden pek çok şey vakfediyor buraya. Evliya Çelebi seyahatnamesinde bizzat 2. Bayezid tarafından burada 4 tane selvi ağacı dikildiğini söylüyor caminin avlusuna ama bugün yok. Caminin en büyük özelliklerinden birisi ilk defa Hünkâr Mahfili Osmanlı Devleti'nde burada yapılıyor. Bu camide yapılıyor. Caminin mermer minberi de yine emsallerine göre çok güzel. Külliye bir dönem oldukça atıl durumda. Hatta bazı bölümleri koyun ağılı olarak bile kullanılıyor. Ta ki 1980'lere kadar. Ondan sonra cami hariç tüm külliye Trakya Üniversitesi'ne devrediliyor. Ardından Şifahane Tıp Müzesi oluyor. Daha sonra Tıp Medresesi bölümü de restorasyonun ardından ziyarete açılıyor. Bugün çok güzel bir durumda, Edirne'nin en çok ziyaret edilen yerlerinden birisi. Zaten bir Selimiye, iki de burası. Külliyeye giriş ücreti ise 40 lira. Müze kart burada geçmiyor. Ayrıca nakit para da geçmiyor. Sadece kartla ödeme alıyorlar. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Sözü daha fazla uzatmadan Edirne 2 bölümümüz başlasın. Geldik külliyenin Darüşşifa kısmına. Burası gerçekten o dönem için müthiş bir merkez, tıp merkezi. 2. Bayezid tarafından Tunca Nehri kıyısına kuruluyor zaten külliye ile birlikte. Sağlık müzesine dönüştürülüyor. Burada özellikle akıl hastalarının su ve müzik sesiyle iyileştirilmesi ana ilke. Aynı zamanda göz hastalıkları için de burası çok önemli bir merkez. Akıl hastaları o dönemde bilirsiniz Avrupa'da içine cin kaçmış diye, şeytan kaçmış diye yakılarak öldürülüyordu. Aynı dönemde burada böyle bir tıp merkezi kuruluyor ve hastalar iyileştirilmeye çalışılıyor. Evliya Çelebi seyahatnamesinde buradan şu şekilde bahsediyor. Orada öyle bir şifahane vardır ki dil ile tarif edilmez, kalem ile yazılmaz. Mükemmelliğini bu şekilde övüyor buranın. Buraya 2004 yılında Avrupa Konseyi tarafından Avrupa Müze Ödülü veriliyor.
Hem su sesi hem de müzik sesi ruha iyi geldiği için bunları tedavi amacıyla kullanmışlar. Burada bir havuz bulunuyor ortasında, görüyorsunuz zaten. İleride de hanende ve sazendeler var. Burada akıl hastaları için, psikolojik rahatsızlığı olanlar, psikiyatri hastaları için tedavi uyguluyorlar. Burada makamlara da ayrılmış. Hangi hastalığa hangi makam gider? Mesela Rast makamı neşe ve huzur duygusu verir. Rehavi makamı sonsuzluk düşüncesi verir. Hüseyni makamı sakinlik ve rahatlık verir. Hicaz makamı alçak gönüllülük verir. Burada da akıl hastaları için yine bir tedavi, terapi uygulanıyor. Nasıl? Mesela kuş bakıyorlar. Burada da sepet örüyorlar. Bunlarla meşgale oluşturuyorlar ki kafaları dağılsın diye. Burada bir cerrahe var. Küpeli Saliha Hatun fıtık ameliyatı yapıyor burada. Yani kadın cerrah 15. yüzyılda. Burada da görüyoruz zaten. Osmanlı'daki tıpla alakalı çok önemli bir bilgi de çiçek hastalığı insanlığın başına bela o dönemde tabii. Şimdi yine aşı uygulanıyor ama öncesinde daha büyük sıkıntılar oluşturuyor. O dönem buraya gelen bir İngiliz var. İsmi de Lady Mary Montagu. 1 Nisan 1717 tarihinde Edirne'den İngiltere'deki arkadaşı Sarah Chiswell'e bir mektup yazıyor. Bizde yaygın olan bu zalim çiçek hastalığı burada aşı dedikleri bir usulle zararsız hale getirilmiş. Sonbaharda birkaç aile aşıcılığı sanat edinmiş. Bir yaşlı kadını çağırıyor. Aşıcı kadın iğne ile çizdiği yere ceviz kabuğundaki çiçek cerahatini koyup küçük yarayı ceviz kabuk parçasıyla sarıyor. 8 gün sonra ateşlenen çocukların yüzlerinde az sayıda kabarcık çıkıyor. Fakat bunlar iz bırakmıyor. Herhangi bir kimsenin bu aşıdan öldüğüne dair bir örnek yoktur. Aşının yararından o kadar eminim ki küçük oğlumu aşılatmak niyetindeyim. Bu faydalı icadı İngiltere'de yaymak için gayret sarf edecek kadar vatanseverim diyor. Evet, sonra gidiyor ve 5 yaşındaki oğlunu ve 4 yaşındaki kızını aşılıyor. Kraliyet Derneği üyesi doktorların önünde aşılatıyor. Sonra 6 tane idam mahkumunu aşılıyorlar. Acaba onlara bir şey olacak mı diye. Onlara bir şey olmadığını görünce artık kraliyet ailesi de seçkin kişiler de çiçek aşısı olmaya başlıyorlar. Evet, tıbbın ulaştığı nokta o dönem için bayağı iyi bir yerdeymiş. Şimdi burada ne anlatılıyor? Burada bir yılan var, yılan satıcısı, bir de hekim var. Tiryak yapıyor Şerafettin Sabuncuoğlu. Mücerrepname adlı eserinde diyor ki, bir gün bir yılancı geldi, kuvvetli zehiri olan bir engerek yılanım var diyerek övdü. Daha önce ben yaptığım tiryaktan yemiştim. Git yılanını getir dedim. Gitti yılanı getirdi. Elinden alıp sol elimin orta parmağını tuttum, ısırttım. Ondan sonra bu tiryaktan bir şerbet yapıp içtim ve yılanın ısırdığı yere de tiryaktan sürdüm. Zehirin etki süresi içinde parmağımda ve vücudumda herhangi bir değişiklik olmadı. Burada da o parmağını ısırttığı an.
resmedilmiş. Ama burada baş parmağını ısırtıyorlar. Orada orta parmaktan bahsediyordu. Öyle bir durum var. <laughs> Az önce içeride müzenin ruh hastalıklarına, ruha nasıl geldiğini görmüştük. Burada hem ruhi hem de fiziksel hastalıklara iyi geldiğini anlatıyor Osmanlı şair hekimlerinden Şuuri Hasan Efendi Tadilül Emzice adlı eserinde. Rast makamı havale ve felç illetine devadır. İsfahan makamı zihni açar. Böyle değişik makamların faydaları yine burada da anlatılıyor. Burası da külliyenin tıp medresesi kısmı. Öğrenciler burada tıp eğitimi alıyor ve burada yazılmış olan, okutulmuş olan 37 tane tıp kitabı bugün Selimiye Kütüphanesi'nde. Burası da müderris odası. Müderris için profesör diyebiliriz. 60 akçe alıyormuş günde. Öğrenciler de 2 akçe alıyorlar. Onlar da o şekilde hayatlarını idame ettiriyorlar. Burada Sabuncuoğlu Şerafettin'in horoz yılan zehri deneyi anlatılıyor. Bir yılancı geliyor Sabuncuoğlu Şerafettin'e ve elinde bir engerek yılanı olduğunu söylüyor. O da butunun tüyleri yolunmuş bir horoza bu yılanın zehrini veriyor. Yani yılana ısırtıyor horozu. Sonra da bir kümese koyuyor ve panzehiri veriyor. Ertesi gün gidiyor, bakıyor ki horoz iyileşmiş. Top seslerinden nerede olduğumuz az çok anlaşılıyordur. Burası bir savaş alanı. Tabya, Hıdırlık Tabyası'ndayız. Tabya nedir peki? Toprak altında savunma amacıyla kurulmuş kale, müstahkem yer, yani istihkam alanı diyebiliriz burası için. Balkan Savaşları sırasında Edirne'yi savunmak için kazılmış, hazırlanmış bir yer burası. Edirne'de birkaç tane var bunlardan. Ancak en meşhuru Hıdırlık Tabyası. Edirne'de ilk tabya inşaatına 1829 yılında Rus işgali sırasında başlanıyor. Burası Balkan Savaşları'nda Edirne'yi savunmak için kurulmuş bir yer. 1912 yılında kuruluyor.
Aynı zamanda Edirne Müdafi Şükrü Paşa'nın karargahı olarak da kullanılıyor. Zaten girişte onun içinde bir oda hazırlamışlar. Kullanılan silahlar, sancaklar, Balkan Savaşları'ndaki kanlı sancak, bütün bunları, yani o dönem yaşananları anlatan çok güzel bir müze olmuş burası. Aynı zamanda Balkan Tarihi Müzesi, Hıdırlık Tabyası ve Balkan Tarihi Müzesi olarak geçiyor burası. Gelince epeyce bir bilgi sahibi oluyorsunuz. Hem de bu etkileyici ortamda gezme fırsatı buluyorsunuz. Ben çok etkilendim. Şurası da pusu odası. Gösteriyorum size şimdi. Burada askerler var. Şu karşıdaki pencerelerden düşmanı pusuya düşürüyorlarmış. Edirne'ye geldiğinizde mutlaka burayı görmelisiniz. Girişte müze kartın geçerli olduğu bilgisini de verelim. Uzunca bir tünelden geldik buraya. Şöyle aşağı kadar yürüdük. Şimdi geri yukarı çıkıyoruz. Tabyanın üstüne çıktık. Bayağı yüksekte bir yer zaten. Altı oyulmuş sonuçta. Altı kazılmış ve burası oluşturulmuş. Topları görebiliyorsunuz burada. Şu bölgeden nehri görüyorsunuz orada. Yani bu bölge böyle tamamen her yere hakim. Savunma için iyi bir yermiş. Zaten anlaşılıyor. Boşuna yapmamışlar burayı. Evet, Hıdırlık Tabyası da bu şekilde. Geldik Tunca Nehri'nin kenarına oturuyoruz. Yorulduk zaten. Yan tarafımızda da Tunca Köprüsü. Tarihi bir köprünün yanında oturmak insana ayrı bir keyif veriyor. Nehir kenarında da oturmak tabii ki. Köprünün adı Tunca Köprüsü. Hatta Ekmekçizade Ahmet Paşa Tunca Köprüsü. 1608-1615 yılları arasında Ekmekçizade Ahmet Paşa tarafından yaptırılıyor. Mimarı Sedefkar Mehmet Ağa. Yani Sultanahmet Camii'nin mimarı bu köprüyü de yapmış Sedefkar Mehmet Ağa. 11 ayak üzerine 10 kemerli bir köprü. Yarısı ve ortadaki yazıtlı köşkü su taşkınlarıyla yıkılıyor. 2008 yılında aslına uygun olarak restore ediliyor. 136,5 metre uzunluğunda ve yaklaşık 7 metre genişliğinde, üzeri araç trafiğine açık. Köprünün üzerinde bir de gösterişli bir kitabe köşkü bulunuyor ancak bugün üzerinde biraz yazılar var, maalesef kirletilmiş durumda. Köprünün diğer tarafında, yani şu tarafta Edirne Belediyesi'nin bir çay bahçesi var.
Orada bir keyif çayı, keyif kahvesi içebilirsiniz. Başka seçenekler de var tabii. Ben daha önce içmiştim ama bugün çok vaktim yok. Daha gezilecek yerler var. Bitiremedim bir türlü Edirne'yi. O yüzden çayı bir başka sefere ayırıyorum. İnşallah yine gelip o keyfi yaparım. Tunca Nehri ve köprüsüyle birlikte bir bölümün daha sonuna geldik. Ama haftaya yine Edirne'de olacağız. Aslında iki tane gezilecek ve görülecek yerler, bir tane de yemek programı yani Trakya Lezzetleri bölümü düşünüyorduk Edirne için. Ancak sık sık dile getirdiğim gibi Edirne'de çok fazla gezilecek yer olunca iki bölüme de sığdıramadık. Yani 3 tane gezilecek yer, bir de Trakya Lezzetleri bölümü olacak Edirne için. O zaman haftaya Edirne 3 bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.